Lan.
Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yanımda Tırrık Buğra var ve onunla burada da Tırrık Eren var.
Ben de varım.
Bugün bununla Tırrık'la beraber güreş yapacağız. Tabi bu ciddi vurmalı falan değildir bilginize.
İndir lan.
Eren çekil, başlayacağız hadi. Hadi gel lan. Eren sen çık Eren. Mal mısın Eren? Eren gel.
Yavrum.
Lan sus, küfür etme gerizekalı. Eren sen dayına derim. Hadi hadi. Ya sen gidelim. Eren hadi arabaya bin sen.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, Buğra dayak yiyor.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ayağını göstereyim şu an. Evet.
Yani
Kopya kopya kopya.
arkadaşlar benim bir tane Mehmet diye mal arkadaşım.
Eren sen şöyle bir gel.
Benim Mehmet diye bir tane deli arkadaşım var ama
Ah!
arkadaşlar içmiş içmiş çocuk.
Ne içmiş?
Vallahi içmiş.
Kardeşim biz Türk'üz, Türk.
Vallahi abi
Türk'üz lan biz. Lan biz Türk'üz lan.
İç. Lan biz Türk'üz. İç.
Neyse arkadaşlar. Ananı.
Emmi oldu. Emmi kızı. Evet arkadaşlar benim 3 kilo arkadaşım var.
Oh. Geçin, bir hareket yapacağım. Geçin. Buğra geçin, hareket yapacağım. Eren geçin. Easy.
Karar aya başkasına var.
Tırva. Tırva. Sürüm ke. Pompa ke. Hadi eyvallah ke. Yeni videoda. Sus. Sus. Yeni videoda görüşmek üzere. Hepinize güle güle, bay bay.